Bugün size öyle bir ülkeden bahsedeceğim ki duyduklarınız sizi çok şaşırtacak. Amerika Birleşik Devletleri, bilinen adıyla Amerika. Neden dünyanın en güçlü ekonomisine sahip, hiç düşündünüz mü? Zannedildiği gibi gerçekten özgürlükler ülkesi mi? Eğer hazırsanız başlıyoruz. Amerika, resmi adı ile Amerika Birleşik Devletleri. Karasal bakımdan dünyanın en büyük dördüncü, toplam alan bakımından ise dünyanın en büyük üçüncü ülkesi. Yüz ölçümü dokuz nokta sekiz milyon kilometre kare olan ülke, toplamda elli eyalet ve bir federal bölgeden oluşmakta. Her bir eyalet birbirinden ayrı sosyal ve kültürel yapıya sahip. Toplamda yaklaşık üç yüz otuz bir milyonu aşan nüfusu ile dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesi. New York şehri, Amerika Birleşik Devletleri'nin en kalabalık şehri, dünyanın en kalabalık metropolitan alanları New York metropolitan bölgesinin merkezidir. Şehir bir parçası olduğu New York eyaletleri ile karıştırıldığı için İngilizce'de New York City olarak isimlendirilmiştir. New York şehir sınırları içerisinde nüfus yaklaşık olarak sekiz nokta üç milyon olup metropolitan alana bakıldığında bölgenin nüfusu yaklaşık yirmi milyon kişidir. Çok fazla göç alan New York şehri tam bir göçmen kentidir. Kentte yaklaşık yüz yetmiş ayrı dil konuşulmaktadır ve her üç kişiden biri Amerika dışında bir ülke doğumludur. İngilizce çeşitli aksanlarda konuşulur. İstanbul'dan uçak ile yolculuk yaklaşık olarak on iki saat sürmekte olan Amerika, zaman olarak Türkiye'den yedi saat geriden geliyor. yirmi dört saat açık olan metrosu ve yoğun trafiği ile hiç uyumayan şehir adını almıştır. Empire State binası, Central Park, Times Meydanı, Modern Sanat Müzesi ve Amerikan Doğa Tarihi Müzesi şehrin ilgi çekici mekanlarındandır. Gökdelenleri, caddeleri, lokantaları, alışveriş merkezleri ve insanlarıyla New York yıllık ortalama elli beş milyon turist almaktadır. New York şehri Polis Departmanı yani New York City Police Department, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinin polis teşkilatıdır. Amerika kültürel bakımdan zengin bir ülke. İçinde barındırdığı karmaşık yapısından dolayı çeşitli ülkelerden etkilenmiş durumda. Nüfusu da, kültürleri de, mutfakları da çok çeşitli. Dünyanın en büyük etnik ülkesi konumunda olan Amerika'nın yaklaşık yüzde yetmiş beşi beyazlardan, yüzde on ikisi siyahlardan, yüzde dördü Asyalılardan ve yüzde biri yerli Amerikalılardan oluşmakta. Çok fazla göç alan Amerika özellikle Çin, Hindistan ve Filipinler'den çok fazla göç almakta.
Amerika, küresel savunma harcamalarının üçte birini oluşturur ve askeri alanda da en güçlü ülke olarak tanımlanır. Hala ırkçılık ile mücadele etse de siyahlar ırkçılık ile karşı karşıya kalır. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar süren kölelik sistemi ilk olarak İngiliz korsan gemisi White Lion yani Beyaz Aslan bin altı yüz on dokuz yılı Ağustos ayı sonlarında Amerika'nın doğu kıyısındaki Chesapeake Körfezi'ne ağzında bulunan Comfort Burnu'na demir attı. Gemi, el yazması kayıtlarına göre Meksika'ya gitmekte olan bir Portekiz gemisinden zorla alıkonulan yirmiden fazla Afrikalıyı Comfort Burnu'na bıraktı. Angola'dan gelen bu tutsaklar koloni döneminde Virginia'ya ayak basan ilk Afrikalılardı. Bu Afrikalıların dört yüz yıl önce Virginia'ya gelişi Amerika'da iki yüz yıldan uzun süren ayakta kalan kölelik kurumunun başlangıcı sayılır. bin beş yüz yirmi beş ile bin sekiz yüz altmış altı yılları arasında yaklaşık on iki buçuk milyon Afrikalı tutsak Amerika ve Karayip Adalarına doğru yola çıkan gemilere bindirildi. Bunların yaklaşık on nokta yedi milyonu zincirlerle bağlanarak gemi güvertelerinin altına sıkıştırıldıkları, aç ve susuz bıraktıkları halde okyanus ötesine uzanan bu çetin yolculuğu atlatmayı başardı. Büyük çoğunluğu Brezilya ve Karayip Adalarına götürülen kölelerin dört yüz bine yakını ise Amerika'ya getirildi. bin altı yüz kırk birde köleliği yasallaştırılmasına kadar Afrikalıların Amerikan kolonilerinde hiçbir yasal statüsü yoktu. Köleliği kalıtsal olarak yasallaştıran Virginia eyaleti ise bin altı yüz altmış iki yılında geçirdiği yasayla köle siyah bir kadının doğurduğu çocukların da köle olmasını öngörüyordu. Böylelikle Amerika'daki kölelerin sayısı neredeyse dört milyona dayanmıştı. Mısır ve tütün tarlalarında çalışan köleler hiçbir zaman özgürlüklerine kavuşamayacaklarını bilerek hayatlarını sürdürmüştür. Yüzyıllar boyunca süren bu kölelik sistemi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar devam etmiştir. New York Şehri Polis Departmanı yani New York City Police Department, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinin polis teşkilatı. yirmi üç Mayıs bin sekiz yüz kırk beş tarihinde Londra'daki Metropolitan Polis Teşkilatı'nın yapılanma ve hiyerarşik düzen şekli takip edilerek kurulmuş olup Amerika'nın en eski polis teşkilatlarından biridir ve kamu düzenini korumak ve yasaları uygulamaktan sorumludur.
Amerika'da cinayet oranları, uyuşturucu kullanımı ve hırsızlık, yağma gibi suçlarda son yıllarda görülmemiş artış devam etmektedir ve ülkede silah satın almak yasak değil. Çok sayıda eyalette uzun namlulu olanlar dahil silah taşımak ve meşru müdafaa kapsamında ateş açmak serbesttir. Amerika'da her eyaletin silah satışlarını düzenleyen kendi yasaları vardır. Eğer Alaska ve Arizona'daysanız ruhsatsız silah bulundurabilirsiniz. Vermont eyaletinde ise on altı yaşından gün almış herkes herhangi bir izne gerek duymadan silah satın alabilir ya da taşıyabilir. Amerika, ırksal ve etnik açıdan en çeşitli toplumlardan birine sahiptir ve nüfusu yüzyıllar süren göçler ile şekillenmiştir. Gelişmiş bir ülke olup nominal açıdan dünyanın en büyük ekonomisine sahiptir. Ülke aynı zamanda dünyanın en büyük ithalatçısı ve ikinci en büyük ihracatçısı konumundadır. Nüfusu dünya nüfusunun yüzde dört nokta ikisine tekabül etmesine rağmen Amerika, dünyadaki toplam servetin yüzde yirmi dokuz nokta dördüne sahiptir. Resmi dili İngilizce olarak bilinse de İngilizcenin yanı sıra İspanyolca da yoğun konuşulmaktadır. Little Italy yani Küçük İtalya semtinde İtalyanca, Chinatown yani Çin mahallesinde Çince konuşan nüfus mevcuttur. New York şehri ticaret, finans, medya, sanat, moda, araştırma, teknoloji, eğitim ve eğlence sektörlerine önemli katkıda bulunduğundan dolayı küresel etkinliğe sahip şehir olarak anılır. yirmi dört saat açık olan metrosu ve yoğun trafiğiyle hiç uyumayan şehir adını almıştır. Empire State binası, Central Park, Times Meydanı, Modern Sanat Müzesi ve Amerikan Doğa Tarihi Müzesi şehrin ilgi çekici mekanlarındandır. Gökdelenleri, caddeleri, lokantaları, alışveriş merkezleri ve insanlarıyla New York yıllık ortalama yaklaşık elli beş milyon turist almaktadır. Amerika Birleşik Devletleri bir federal cumhuriyettir ve çift meclisli bir yasama sistemine sahip olmakla birlikte üç ayrı hükümet departmanına sahip bir temsili demokrasidir. Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu, Amerikan Devletleri Örgütü, NATO gibi uluslararası kuruluşların kurucu üyesi ve Birleşmiş Milletler ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesidir. Ayrıca Amerika uluslararası ekonomik özgürlük, düşük hükümet yolsuzluğu, yaşam kalitesi ve yüksek eğitim kalitesi ölçütlerinde üst sıralarda yer almaktadır. Gelir ve servet eşitsizliği öne sürülerek eleştirilmesine rağmen Amerika Birleşik Devletleri sosyoekonomik performans ölçümlerinde her defasında üst sıralarda yer almaya devam etmektedir.
Unutulmaması gereken en önemli konulardan biri de polis memurlarının olağanüstü yetkiye sahip olduğu ve asla polis ile tartışmamanız gerektiği. Yetkileri sebebiyle şiddete rahatlıkla başvurabilir veya size ateş açabilirler ve polislerin vatandaşlara uyguladığı şiddet sık sık gündeme gelirken her otuz yedi bin tutuklamanın en az bir tanesi ölüm ile sonuçlanmaktadır. İdam yani ölüm cezası otuz bir eyalette hala geçerlidir. Cezanın uygulanması uzmanlar eşliğinde ayırt etme gücüne sahip yetişkinlerin işlediği kasten insan öldürmenin nitelikli halleriyle kısıtlanmıştır. Cezanın infazı ve ölüm cezasına tabi olan suçlar zamana ve eyaletlere göre değişmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri en yaygın kullanılan metot ise zehirli iğnedir. Amerika Birleşik Devletleri'ne seyahat edecek tüm Türk vatandaşlarına pasaport ayrımı yapılmaksızın vize almaları mecburi kılınmıştır. Bordo yani umumi, yeşil yani hususi, gri yani hizmet ve siyah diplomatik pasaport sahibi tüm Türk vatandaşları ikamet ettikleri şehir fark etmeden Ankara ve İstanbul'da bulunan Amerikan konsolosluğuna vize başvurusunda bulunabilmektedir. Alaska ve Hawaii'yi içine alan Amerika Birleşik Devletleri, kuzeyinde Kanada, güneyinde Meksika ile komşudur. Bunun yanı sıra Büyük Okyanus'ta ve Karayipler'de bulunan deniz aşırı topraklara sahiptir. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş tarihi ise dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altı'dır. Resmi dili İngilizce ve para birimi Amerikan dolarıdır. Amerika Birleşik Devletleri ırksal ve etnik açıdan çok çeşitli toplumlardan birine sahiptir ve nüfusu yüzyıllar süren göçler ile şekillenmiştir.